Merhaba arkadaşlar, OYUNBAZ HK kanalındasınız. Ben Kerem.
Ben Hak'tan.
Ben Gökten.
Evet, bugün sizlerle birlikte Outlast oynayacağız.
Sanırım ölmeye karar verdik. Canımıza susadık. Ramazan'ın birinci günü acaba oruç bozar mı diye düşünmüyor değiliz.
Umarım öyle bir şey olmaz. <laughs> Evet, oyunumuza başlayalım isterseniz. Yeni oyun. Abi şu normalden başlayalım biz abi. Yoksa
Oyunun girişi bile adamı korkutuyor.
aynen.
Outlast, yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir. Lütfen keyfini çıkartın. Lan bunun neresinin keyfi çıkartılır?
Evet, biz de keyfini çıkarmak için oynuyoruz zaten.
Abi sonunu bir okusana. Dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek. Abi biz zaten hep ölürüz. Pek sanmıyorum biz saklanabilek ya da koşabilek.
Hadi bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours of 10 and
Evet arkadaşlar, akıl hastanesine geldik. İşimizin başındayız. Evet, elimizde bir dosya var. Bakalım neymiş. Monte Masif'ten Murkoff psikiyatrik sistemleri testlerinde 2 haftaya yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umrunda? Neyse, herifleri falan diyor. <laughs> Abi bunu burada bizi ilgilendirecek bir şey gözükmüyor. Geçelim. Siz okursunuz zaten oralara. Evet, bir kameramız var. Pilimizi taktık.
Evet, gayet de güzel çalışıyor. Gece görüşümüz de var. Abi, ıssız bir yere benziyor burası. Kimse yok, ürkütücü, karanlık bir mekan.
Abi ora nasıl bir yer ya?
Abi perili köşke benziyor adeta. Evet. Görevimize başlayalım.
Abi kapı kapanıyor, kaç.
Aa, kapat.
Ya ne salak bir adam la bu.
Açılmıyor mu? Abi nasıl kendi kapanıyor ya? Abi korkutmayın adam. Daha ilk korku oyunumuz. Evet. Bekçi kulübesine geldik. Burada hiç kimse yok. Alta bakalım. Abi bilgisayar da gayet güzelmiş yalnız.
Arabanın içine at, giderken götürürsün.
Şöyle atladık. Şöyle de girelim içeri. Kapıları açmak için sol fare tuşuna bas diyor. Evet, bastık arkadaşlar. Şöyle girişteki ana kapıyı kullanmak istiyorum. Girmek için. Evet, kapının önünde zırhlı araçlar bekliyor. Ama şu an daha ses seda yok. Evet, kapılar kilitli. Başka bir giriş yolu bulacağız. Binanın yan tarafına doğru ilerleyelim. Evet, çömelmek için CTRL tuşuna bastık. Evet, oyun kendini kaydetti. Abi bu kapı hiçbir şey olmuyor. Tutulmuyor bile. Sanırım bu kapı iptal. Evet abi. Oyunun şu iskeleden tırmanalım. Yavaştan müzik de coştu. Şöyle zıplayarak.
Çılgın müzik bizi coşturuyor.
Evet, hakikaten.
Ses yapma, sesin de kısık zaten.
Abi sanırım tek giriş yolu burası. Hadi bismillah. Bekle. Ama abi ne oluyor ya? Daha girer girmez karanlıkta kaldık. Abi, gece görüş ömrünü azaltır, idareli kullan diyor. Tamam, biz de öyle yapacağız. Işığa geldik. Kapıyı yavaşça açalım. Evet, buralar sakin.
Boş bir odadayız. Dışarıda fırtına var. Ama <laughs> abi yapmayın ya. Bu nasıl bir yer abi ya? Televizyon kendi başına açılıyor. Evet, ilerleme edelim aradan geçmek için ilerle diyor. Şu ilk kapıdan abi yavaşça. Kimse gözükmüyor. Şurada parlayan bir şey var. Pil almak için sol fare tuşuna bas. Evet.
Abi pil bulduk ya.
Güzel kamera pili de var. Burada çeşitli doktorların belgeleri. Şu kapıya bakalım.
Abi yavaş aç. Oh, bir şey çıkmadı.
Allah'tan. Bir doküman bulduk.
Aç abi. Ha, bir hastayı tanıtmışlar. Devam et.
Evet, 19 yaşında erkek falan filan. Neyse ilerleyelim. Bunu siz zaten okursunuz. Kendiniz oynadığınızda. Ama size bir tavsiyem var. Bu oyunu yalnız başınıza oynamayın.
Lan!
Abi tuvalette kapı kendi kendine kapandı ya.
Abi başka bir şey olmasın mı onun arkasında?
Abi ses gürültü falan çıktı.
Abi çabuk kaç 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 kaç.
Hemen çıkalım abi. Ya, örümcek ağları havalandırma deliğinden çıkıyoruz.
O ne lan?
Bir adam girdi. Wall Rider dedi.
Büyük ihtimalle zombi. Walrider mı dedi?
Evet abi. Buradan da bakalım odanın geri kalanı. Abi karşıdan da birini gördüm, geçti.
Walrider hayır mı? Evet. Ben de gördüm abi. Kesin öleceğiz biz burada. Kesin ya.
Allah korusun diyelim.
O adam ölmezse biz öleceğiz. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
Kütüphanedeyiz. İlk kapıdan giriyoruz. Hadi bismillah. Yavaşça açalım. Allah! Abi ne oluyor ya?
Bakın.
Abi.
Olsam doğum mü lan?
Abi korkudan altıma işeceğim, bu ne? Adamı asmışlar, kanlar akıyor.
Abi leş ya. Bir sürü leş var.
Abi umarım biri çıkmaz.
Abi o ne ya? Öyle bir şey güneşin orada.
Çok karanlık. Adamı asmışlar.
Lan!
Var canlı.
Lan amcayı kaza oturtturmuşlar. Varyantlar o ne lan? Amca kaza oturmuş.
Abi kazığı arkasından sokmuşlar, ağzından çıkarmışlar abi, öyle bir şey olamaz.
Abi adamın...
From security control.
O da zaten ölmek üzere.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Abi ayrıl ya şuradan. Pisliği görmek zorunda mıyız? Devam et abi.
Evet, o da gitti. Buradan çıkmak zorundasın dedi ve
Abi o ne ya?
kelleleri her yere uçurmuşlar gerçekten. Bunlar yemişler. Abi
Abi bir ses geldi. Bana ufaktan bir tırsma geldi abi.
şuraya bir girelim abi.
Abi girme ya.
Bakalım abi.
Abi ben korkuyorum. Abi o ne la?
Lan tuvaleti ele atmışlar ya.
El.
Adamın elini koparmışlar.
Abi batarya vardı herhalde.
Vicdansızlar. Yok da abi baktım.
Baktım. Koş abi, buradan acilen çıkmamız lazım.
Abi niye giriyoruz, niye çıkıyoruz abi ya?
Malın evladı.
Ya böyle bir yere gidilir mi ya?
Abi arkana bak, bir şey gelir şimdi.
Evet abi.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Lan! Koş! Abi bu adam öldü abi. Bu adam kesin öldü, daha bu gidici. Aa yaşıyor lan. Abi biri geliyor.
Abi o kadar yukarıdan düştük.
Abi o kim? Bu ne lan?
Baygınız şu an.
And who are you, then?
İblis mi lan bu? Ha ki sen kimsin? Asıl sen beni bırak, sen kimsin? Abi ya bu ne şeytan?
Bırak la kamerayı. Kel kafa.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Lan kamerayı bırak.
Johnny Sins'in çakmaz.
Guard your life, son. You have a calling.
Johnny Sins'in kayıp kardeşi. Manyak herif. Bırak bizi. Allah'ım ya Rabbim ya. Kalk la çabuk, yatıyorsun sen de camış gibi.
Abi.
Ne yaptılar, kameramız yanımızda mı? Açalım mı? Oo, güzel, kameramız yanımızda.
Oh yanımızda. Abi flash'ı kapat. Heh, tamam.
Tamam. Şimdi ne yapacağız abi şurada? Abi bu ne la, bağırsaklarını dökmüşler adamın. Leş değişmişler adamın. Bunlar ölüdür. Evet. Doküman aldık. İçeride merde ceset var. Kan, yanık işaretler, kelleler, bağırsaklar falan. Evet, bu buraya önceden gelen bir hastanın olmalı. Evet, ayak izleri de var, bizim mi? Yok, başkasının. Ya şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Şurada bilgisayarlar var. Bakalım. Açık bir kapı, bir yer, herhangi bir şey. Abi şuraya açık girelim abi.
Hadi umarım bir sürprizle karşılaşmayız.
Abi orada karanlık var, girme. O ne abi? Parlıyor bir şey. Al.
Abi karanlıktan korksaydık bu oyunu oynamazdık zaten. <laughs> Hayır, yok.
Haykün yani?
Evet, bir hastanın daha dosyası var elimizde. Bunu da geçelim.
Abi ufak ufak tırsma geliyor artık. Burada bir şey yok herhalde.
Yok. Boş.
Geç abi.
Geçelim, ilerleyelim.
Abi yavaş çık, yavaş yavaş. Abi orada biri oturuyor.
Orada bir dayı var.
Abi bu saldırır ya.
Yok abi, o uslu birine benziyor ya.
Ölmüş lan. Yaşıyor lan bu.
Sakin. Dayı iyi misin dayı?
Dayı durursan seni öldürmeyeceğiz. Söz.
Ay.
Zaten öldüremiyoruz, çaktırma.
O.
Bir şey yapmadı, yapmaz ha.
Oy.
Oğlum gitme lan.
Çabuk. Dayı sana ne oldu dayı? Bir deri bir kemik kalmış, yazık ya.
Gözü toprağa bakıyor da oynayıp duruyor. Oynak be.
Evet, bu yol yine kapı. Oo, burada birileri var.
Abi bunlar bizi görünce saldırmasın.
Sanmıyorum ama başka gidiş yolu yok.
Abi sağdan bak bir. Sağına bak. O zaman orada.
Şöyle bir hop atlayamadık. Bunlar
K ile Pepe'yi izliyor bunlar.
karıncalı televizyona mal mal bakıyorlar.
Abi o ne, şuna bir gitsene. Gitmiyor ona, şuna bir.
Bize hiçbir şey de demediler. Bunlar gayet uslu.
Aferin aferin. Adam oluyorsunuz siz. O mal ölmüş lan herhalde. Abi adam not yazıyor. Abi kesin bir şey olacak, kesin. Kesin oyun oynayıp duruyor.
Evet, bir güvenlik kontrol anahtarı varmış. Hemen alalım.
Çök pompa.
Oyunu kaydedildi. Bakalım ne olacak. Sanırım şifreli kapıları açmak için kullanacağız. Evet, tava basalım.
Bunlar daha bir şey yapmaz herhalde.
Yok abi şöyle.
Abi sen. Evet abi. Hadi görüşürüz dayı, hakkını helal et.
Evet, dayı da orada geçelim. Aman Allah! Ne oluyor lan?
Hilo! Hilo!
Ne oluyor? Vuramıyoruz mu abi şuna ya? Git manyak herif.
Yapıştır şuna bir tane. Ne beceriksiz herifsin sen de.
Hadi ya. Ya pezevenk. Ne yapıyorsun?
Ramazan Ramazan.
La orucumuzu bozduracağım.
Vur la bunu.
Bir tane ez la şunu. Manyak.
Salak. Ezemiyor da.
Salak ya. Ya buraya gelmiş bizi korkutuyor.
Abi bir dakika. Bir şey çıkabilir abi.
Malın evladı. Aya çıkabilir, taş düşebilir.
Güvenemiyorum yani açıkçası.
Evet. Sakin gözüküyor. Meydana bir çıkalım.
Ne yapacağız abi?
Abi şu, dümdük git. Sağında sağ sağ. Abi açık kapı var, oradan bir git.
Şurada bir kapı gördüm.
Abi!
O kim lan?
Abi dur geri git. Tamam. Abi.
Buraya gelmedi Allah'tan.
Abi şu sağa gir sağa.
Ben buraya gelecek. Abi ben korktum, tuvalete gideceğim. Lan!
Ya! La o ne ya?
Adamı yemişler. Pislik herifler.
La pislik herifler.
Sıçarken ölmüş adam.
<laughs> Bırakmadınız sıçayım.
Bu ne la? El kol atmışlar hep.
Kafa gol.
Sanki o delikten geçecek onlar. Manyak herif.
Abi şu bile oradan git.
Her yer kan dolu ya. Adamlar yiyorlar.
Oha abi o ne biçim bir fantazi dedi.
Abi, yazık ya.
Aha abi o pil.
Ha.
Oley.
Bir pil daha bulduk.
Abi.
Kapı kapandı ya.
La abi. Abi.
Havalandırmadan çıkamıyoruz mu?
Abi ben korkmaya başladım açıkçası.
Yok.
Yavaş aç. Yavaş aç. Zaman çok. Güvenemiyorum açıkçası. Tamam abi bir şey yok. Çabuk git.
Dur abi. O manyak kapıyı kapatıyor kaçıyor ya.
Ya burada olmasın bu.
Biz de küçükken hep apartman zillerine basıyorduk ya. Basıp kaçıyorduk. Aynı ona benzettim. Evet, güvenlik odasına girdik.
Abi kapını kapat, kapını kapat, kapını kapat.
Şöyle kapattık. Evet, bilgisayarın başına oturalım. Kameralar.
DNS'yi değiştiriyor. DNS değiştirme işlemi. Abi o kim ya? Ana oyunun başında bizim şeyimizi alan manyak değil mi o?
Peder.
Abi. Abi. Abi kesin bir şey oldu. Kesin. Bodrum çalıştı.
Ya bu ışıklar da diyor. Bodrum'a ineceğiz ama onun öncesinde sesler geliyor. Garip garip. Dolabın içine girdik, saklandık. Abi biri kapıyı kırmaya çalışıyor.
Ne?
Oo, bizi aşağı atan o manyak herif. Dev gelmiş yine.
You're here,
Burada değil mi? Domuz hepimiz burada.
Ne?
I'll find out that you
Oo, çok şükür yandaki dolabı açtı.
Abi burayı da açmasın. Açmadı la, iyi.
O güzel.
Evet.
Ben bekleyelim. Hadi gitsene abicim ya.
İşimiz var, gücümüz var ya.
Işıklar gitti abi ya bazı yerlerde. Jeneratörü açmamız gerekiyor.
Karakteri de çok iyi yapmışlar. Bu arada nefes sesleri, alışveriş gerçekten.
Nefes alışverişi.
<laughs> Çok korkunç, gerçekçi bayağı. Evet, sesi kesildi. Yavaş.
Abi gene çıkmasın lan manyak. Abi oğlum bundan daha kötüsü olacak mı?
Abi gitmiş abi. Tamam, sakin.
Hoş. Abi istersen videoyu burada sonlandıralım.
Dur abi. Olabilir.
Abi bence sonlandıralım.
Abi hiçbir şey gözükmüyor yalnız ya.
Zorlamanın bir anlamı yok.
Şurada bir ışık var. Işığa doğru gidelim.
Bir ışık gördüm. Amca bana el uzattı.
Abi, burada kapatalım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.